Bugün mahallemiz için önemli bir gün. Mahallemizin yaklaşık 10 hektarlık bir bölümünde imar düzenlemesi yapıldı. Bu düzenleme ile birlikte hem 54 mahalle sakinimizin tapularına kavuştu hem de mahallemizde daha sağlıklı ve düzenli yaşam alanlarının oluşturulabilmesinin önemini açtık.
Malumunuz üzere biz her yılı bir konu belirleyerek isimlendiriyoruz. 2022 yılını da Tapu ve Dönüşüm Yılı ilan ettik. İnşallah 2022 yılında ilçemizin birçok mahallesinde 30 bini aşan tapu dağıtımı gerçekleştireceğiz. Bununla beraber model olacak, tüm dönüşüm çalışmalarına model olacak da projeler gerçekleştiriyoruz. İşte bunlardan bir tanesi Mevlana Mahallesi'nde yaptığımız kentsel dönüşüm projesi. Hamamlı Kızık bizim tarihi bir köyümüz. Cumalı Kızık'la beraber bölgede aslında kadim bir kimliği olan, doğasıyla, kültürüyle önemli bir yere sahip. Fakat nüfus artıyor, şehir genişliyor, köylerimiz genişliyor. Kentten köye bir dönüş söz konusu. Bununla beraber köylerimizin çevresinde doğru yapılaşmanın olduğu bir planlama gerekiyordu. İşte Hamamlı Kızık mahallemizin de şartları buna uygundu. 10 hektarlık, 100 dönümlük bir alanda böyle bir arkadaşlarımız plan çalıştılar. Müstakil binaların olacağı. Şimdi burada bugün inşallah hak sahiplerimize tapu dağıtımı gerçekleştireceğiz. Bu da yine bölgede yapılaşma için bir model olacak. Hem toplu konutların olduğu bölgeler hem de böyle bireysel anlamda müstakil evlerde yaşamak isteyen hemşerilerimiz için bir alternatif olmuş olacak. Bu açıdan bugün dağıtacağımız bu tapuları, bundan sonra akabinde gelecek projeleri, proje uygulamalarını önemsiyoruz.
Evet, hayırlı olsun kendisine diyoruz, alkışlıyoruz.
Tamam.
Sonrasındaki
Evet, buradayız efendim.
Ve şimdi de